Öğrendin mi? Ne olmuş Necdet'e?
Savcım, kahvede müşteriler arasında kavga çıkmış. Necdet de ayırmaya çalışırken bıçaklanmış.
Durumu nasıl?
Maalesef savcım, hastaneye giderken yolda ölmüş.
Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Melike Karaca dosyası için önemli bir tanıktı değil mi?
Ya belki söyleyeceği başka şeyler de olacaktı. Yani üstünden 20 yıl geçmiş bir davada düşündüğünden çok daha önemliydi Necdet. Şimdi işimiz sadece Cengiz Yıldız'ın itirafına kaldı.
Savcım, Necdet'in kahvesinde çalışanların ilk ifadeleri. Herkes kavgayı görmüş. Dediğiniz gibi MOBESE kayıtlarını da istedim. Bir de ifadeye gelenler var, alalım mı?
Al hemen. Kimlik, sicil kontrollerini de bir yapalım bakalım. Olay günü kahvehaneye kim girdi çıktıysa hepsini ifadeye istiyorum.
Merak etmeyin savcım, herkesi çağırdık ama bugün için biraz fazla olabilir.
Merve hiç fark etmez. Sabaha kadar sürse de tamamlayalım bütün sorguları. Yani bu işte bir iş var. Adamı tam sorguya çağıracağımız zamanda öldürüyorlar. Yani böyle bir tesadüf olamaz.
Tamam savcım, başlıyorum hemen.
Yusuf Bey.
Hazal, hoş geldin. Pardon, Hazal Karaca mı demem gerekiyordu?
Kerim yok değil mi?
Yok. Yoksa sen bana gelmedin mi?
Yok, ben size geldim.
Peki. Bu ziyaretini neye borçluyum?
Şimdi Yusuf Bey, hani ben geçen gelmiştim size Necdet Solmazer'den bahsetmiştim. Hani bir sustursanız onu demiştim, hatırladınız mı? Necdet ölmüş.
Allah rahmet eylesin.
Ha, size bir ilgisi yok yani.
Hazal'cığım, başından beri benimle bir ilgisi yoktu zaten. Sen susturur musunuz dedin. Ben de susturdum.
Yusuf Bey, ben korksun istedim yani ölsün demedim ki.
Demedin ama içinden geçirdin. Yani tıpkı Hazal Karaca olmayı içinden geçirdiğin gibi.
Yok hayır Yusuf Bey, ben böyle bir şeyi içimden geçirmedim ya. Öyle bir şey yok.
Hazal, geçirdin. Biliyorum. Nereden biliyorum biliyor musun? Çünkü sen bana beni hatırlatıyorsun. Sen bana o kadar çok benziyorsun ki şeytanın aklına gelmeyecek şey senin aklına geliyor. Nur içinde yatsın. Haluk Aksoy da beni böyle keşfetmişti biliyor musun?
Ya sanki ben yapmışım gibi konuşuyorsunuz Yusuf Bey. Yok öyle bir şey yani ben öyle bir şey istemedim. Öyle bir şey geçirmedim içimden ben.
Meyve. Rengin solmuş. Meyveye biraz rengin yerine gelir.
Tamam ya. Siz ne isteyeceksiniz bunun karşılığında benden?
Ne isteyeceğim? Şimdilik bir şey istemeyeceğim senden. Zamanı gelince konuşuruz. Ben şirkete geçiyorum. Gelecek misin? Yoksa manzaranın tadını mı çıkarmak istersin? Nasıl istersen. Sonra söyle arkadaşlar istediğin yere bıraksın seni.
Yaman.
Melike,
Ben buradayım deyince şaşırdım. Hoş geldin.
ben adliyeye geçmeden bir uğramak istedim. Konuşalım mı biraz?
Olur. Çok yorgun görünüyorsun. Ne oldu?
Tüm gün adliyedeydim.
Cengiz olayı yüzünden mi?
Ne Cengiz'i? Ne olmuş?
Koğuşta bıçaklamışlar. Ölümden döndü.
Ne diyorsun Melike?
Sen bunu bilmiyorsan o zaman başka bir şey oldu. Ne oldu?
Melike, Necdet Solmazer. Maalesef dün öldürüldü.
Ne? Nasıl yani? Kim yapmış?
Müşterilerden birisi. Yani kahvede bir kavga çıkmış, bu da ayırmak isterken bıçaklanmış. Sabaha kadar tabii bütün görüntüleri inceledik. Kahvedeki herkesi çapraz sorguya aldık ama bir sonuç elde edemedim. Yani kasıt yok gibi görünüyor.
Nasıl olur ama yani Cengiz bıçaklandı, Necdet öldürüldü. Yani tesadüf mü bütün bunlar?
Bilmiyorum Melike. Ama arada bir bağlantı varsa mutlaka ortaya çıkacaktır.
Ne olacak peki şimdi? Yani bu durumda sen Cengiz'i daha zor köşeye sıkıştıracaksın. Cengiz hiç konuşmaz ki, ne yapacağız?
Necdet'in ifadesi zaten bizde. Cengiz de eninde sonunda konuşacak. Yani yaşadığı bu kötü durum belki onu harekete geçirebilir.
Bilmiyorum. İnşallah dediğin gibi olur.
Melike bak, ben Cengiz meselesinin de Necdet'in ölümünün de peşini asla bırakmayacağım. Sen hiç merak etme, olur mu?
Aa, şunlara bak. Ne konuşuyorlar öyle fısır fısır?
Kim o konuştu?
Savcı. Haluk'un davasına bakan savcı. Bayağı samimi gibiler yani. Sanki eskiden beri birbirlerini tanıyor gibiler değil mi?
Çok merak ettiysen inip bir selam verelim.
Saçmalama.
Neden sevgilim? Korktun mu? Kaçma ki kovalamasınlar, değil mi? Tam gözünün önünde olacağız biz savcının. Hiçbir korkumuz olmayacak. Hadi. Hadi gel.
Yani ben de ikimiz için neler planlamıştım ama şu geldiğimiz hale bak.
Ne planlamıştın?
Yarın izin günümüzde seni alıp belki Şile'ye doğru gideriz, ne bileyim sahil yürüyüşü yaparız falan diye düşünmüştüm. Yani öyle hayal etmiştim işte. Tabii sen de kabul edecek olsaydın.
Normal hayatlarımız olsaydı belki. Niye kabul etmeyeyim ederdim tabii.
Şimdi daha da sıkıldım işte.
Şu düğümler bir çözülsün. Gideriz o zaman inşallah.
İnşallah.
Savcım. Hayrola? Bize mi bakmıştınız acaba?
Hayır, Melike Hanım'la görüşmemiz gereken bir konu vardı da.
Bir şeyler ikram ederim diyeceğim ama edilmiş anladığım kadarıyla.
Beyefendi,
Beyefendi Yusuf Kaleli. Şirketimizin yeni CEO'su.
Yaman Arıkan.
Çok memnun oldum sizi tanıdığıma savcım. Berin Hanım bahsetti. Haluk Bey'in dosyasında çok özenli çalışıyormuşsunuz. Haluk Bey bizler için çok değerli. Dosyada bir gelişme mi var?
Araştırmalarımız sürüyor.
Anladım. Melike Hanım'la ilgili bir durum yok değil mi? Sıkıntılı bir şey falan.
Hayır, özel bir görüşmeydi. Sizi ilgilendiren bir durum yok. Neyse ben gitmek zorundayım. Size iyi günler.
İyi günler.
Ben de işimin başına döneyim.
Savcımla Melike Hanım özel ne görüşüyorlar ki?
İstiyorsan fal bakalım. Yürü hadi, çıkar yakında kokusu.